Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Ah ah. Üzümlü kekim, Facebook zamanlarım. Aga be.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Sorsana Lapo ismi ne diye rica ediyorum demiş.
Hepsini ez ve geç.
Lapo ismin nedir?
Minyonlar doldu.
Ah sordum kral senin için.
Mermilerim ölümden bir adım daha hızlı.
Mermilerim şekil önümden çekil. Kral Şaver metadan niye düştü ya demiş. Şaver şu an yine metada bence.
Tamam.
Batu'ymuş. Hadi gene iyisin, arkadaşını izliyorsun.
Yine nereye kayboldu bu hali? Boyundan büyük dertler açıyor başım.
<clears throat> Oyuna fokuslanıyorum.
Biraz daha yaklaş.
Benim kanka merak etme diye. Dedi ya kanka Batu'yum diye.
Beni tanıyanlar şimdi ölü.
Çık şu otunun içinden aşko.
Hedef sana
Arkadaşım mı?
Düşman kayıp.
E bu öldü.
kilitlenince ölüm seni kucaklar.
Puh!
İlk kan.
<laughs> Seviyorum böyle şeyleri ya. <laughs> He, dünkü Pırdım maçı da iyiydi.
Geri çekil.
Adam benden öyle bir hareket beklemediği için direkt tek yiyor.
Heh.
Şimdi bir de Martis düşürürse zaten hakkı rahmetine kavuşur o.
Her atışta bir leş.
Takım arkadaşın katledildi.
Ben.
Bunlar yayını mı izliyor lan?
Her atışta bir leş.
Sponsoruydum kardeşim sayılır demiş. Bana da sponsor ol kral ya. <laughs> Sana ihtiyacım var.
Tamam.
Düşman menzilde, sen de öylesin.
Toplan. Takım arkadaşın katledildi.
Her atışta bir leş. Odaklan.
Ana. O nasıl milyona gitti lan?
Tamam.
<laughs> Senin sponsorun diyor ki Nana Report Allah'a sövüyor diyor.
Harika oyun.
Gözüm hedefte.
Batuhan. Ha lan ben bu çocuğu tanıyorum. Doğru. Tamam tamam ben bu çocuğu tanıyorum. Bu da içerik. Aa, tipe bak.
Her atışta bir leş.
Lan iyi ki ulti atmışım ha. Kafamıza ulti yiyorduk.
İstediğin kadar kaç, yine de öleceksin.
Ölüm seni kucaklar.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Bir leş. İyi deneme.
Düşman katledildi.
Beyz attı Kamil.
Odaklan.
Ulti hazır değil. Harika oyun. Geri çekil.
Sen geri çekil aşko.
Hedef hareket halinde.
Harika oyun.
Yanıma böyle encile mencile gelince benim aşkolu kuşkuluğum tutuyor lan. Normal mi?
Uf, ne dövüyor lan beni.
Ulti hazır değil. Geri çekil. Düşman katledildi.
Tamam da bakayım sövmüş mü Allah. Kimse kimseye sövmemiş ki. Kendi kendine söv sövü. Lana özür dile diyor. Ha sesli sövmüş olabilir ama. Gel lan buraya.
Ne aç bir kurdum ne de kurbanlık koyun.
Tamam, birinci siklini boşa attı Kamil.
Tamam.
Yapma.
Düşman kayıp.
Yapma! Hayır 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 hayır. Dur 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 dur. Vallahi konuşabiliriz, dur. Allah senin canını almasın. Şu, şuna şey bir sapla şuna bir.
Düşman katledildi.
Oh, içimde hissettim.
Ulti hazır değil.
Ah, yarın olabilir, yalnız Batu'yum deyip olmayabilir, o boş yazı yazmış Allah'a söver falan diye. Vallahi bilmiyorum.
Yeni bir yol başlıyor.
Tamam.
Bu arada takip için teşekkür ederim kral. Geldiler geldiler biliyor musun?
Her atışta bir leş.
<laughs> Ben gidiyorum bu sefer. Hiç inandırıcı gelmedi ama hadi gene öyle olsun.
Ulti hazır değil. Saldır!
Her atışta bir leş.
Şu an ultisini boşa...
Bu iş görür.
Ha, birinci siklini attı salak. Uf, ne vurdum lan ben ona.
Odaklan.
Bir tane daha vurursam ölür. Bay bay.
Artık elimdesin.
Düşman katledildi.
Ah. <laughs> Adam ölüme razı oldu yalan.
Tamam.
<laughs>
Menzilimden kimse kaçamaz.
Aa.
Arkadaşın katledildi.
Adam telefonu bıraktı. Dedi kardeşim ölürüz. Dönüşüm muhteşem olacak.
Her atışta bir leş.
İçinden bir ses fena şeyler düşünüyor gibi geldi ama. Tahir abi.
Ulti hazır değil. Saldır!
Gene ne planlıyorsun?
Ulti hazır değil.
Bız.
Düşman kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi. Bir kuleyi yıktın.
<clears throat> Kredi çekmeye gidiyorum.
Ulti kullanıma hazır.
<laughs> Emekli kredisi.
Katil.
Her atışta bir leş.
İkide iki.
O sırada Emine ablanın dükkanı satıp
Geri çekil.
Beşiktaş'a basması yok mu?
Düşman kayıp.
Mermilerimin önüne geçiyorlar.
Lan.
Bunlar gerçekten yürek yemiş olmalı.
Takımın bir kule yıktı. Ulti hazır değil.
<clears throat> İtemleri göstersene. Göstereyim kardeşim. Belli ama burası.
Her atışta bir leş.
Üf.
Odaklan.
Boş bu.
Bundan kaçamazsın.
Düşman kayıp.
Mermilerimin önüne geçiyorlar. Bunlar gerçekten yürek yemiş olmalı.
Ölür.
Bir düşmanı katlettin.
Nice oğlum.
Bu canını yakmış olmalı.
<clears throat>
Kuleniz yıkıldı.
Harbiden gitti lan.
Kuleniz saldırı altında.
Hedef sana kitlenince ölüm seni
Bizim Clint abi nerede lan?
Ulti hazır değil.
kucaklar. Her atışta bir leş.
Neyse ileri devam etmeyeceğim. Argus geliyor.
İyi deneme.
Pusmuş olabilir Argus. Heh, burada.
Düşman katledildi. Seri katil.
Oh, yarasın koçuma.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Bu da ölür.
İkide iki.
Bu canını yakmış olmalı.
Teşekkürler.
Güzel.
Düşman menzilde, sen de öylesin.
Dostum göstereceğim. Sakin olur musun? Bir de göster demezsen sevinirim. Hani gösterir misin dersen gösteririm.
Her atışta bir leş.
Canlı yediğin. <clears throat> Adam emrediyor sanki.
Kuleniz yıkıldı. Ulti hazır değil.
Biraz daha yaklaş. Her atışta bir leş.
Ulti kullanıma hazır.
Göster. Göstersene. <clears throat>
Ne aç bir kurdum ne de kurban.
Bak şimdi böyle ol canımı ya, ciddi söylüyorum bak. Ben zaten herkese burada amacım bir şeyler gösterebilmek sizlere.
Her atışta bir leş.
Hani rahat rahat oynayın, lig kazanın. Ulan bir tane daha vurursam.
Hedef hareket halinde.
Yapma. Yapma.
Buraya kadar.
Anlatıyorum. İyi dinle beni. Nişancı amblemi gireceksin. Tamam mı? Nişancı amblemi de şu olacak. Ee, bu ölümcül silah ustası ve kuantum yükü olacak. Bu bir. İkincisine geldik. Ee, şununla başlıyorum ben. Tamam mı? Vahşi Savaş'ın öfkesiyle başlıyorum. Vahşi Savaş'ın öfkesinden sonra bitmeyen çık. Benim şu an değiştireceğim. Atlantis kargısı yanlış çıkıyorum. Onu değiştireceğim. İlk zamanlar çıkıyordum. Bazen Atlantis kargısı da güzel oluyor.
Planım değişmedi.
Can çekici çarlar varsa.
Hepsini indireceğim.
Vahşi Savaş'ın öfkesi çıktın.
Düşman katledildi.
Bitmeyen çıktın.
Takım arkadaşın katledildi.
Ayakkabını şu çıkabilirsin. Cesaret botları, sürat botları da çıkabilirsin. Çünkü yavaşlatmanı azaltıyor.
Seri katil.
Ben senin yerinde olsam sürat botları çıkarım. Garanti oynarım.
Harika oyun.
Vahşi, Vahşi'den sonra sürat botları, sonra bitmeyen, sonra Atlantis, en son umutsuzluk dostum.
Buraya kadar.
Her
Kana susamış.
Anlamadığın bir şey varsa sorabilirsin tekrardan.
bir leş.
Harika oyun. Düşman ikide iki attı.
Odaklan.
Tamam. Tamam.
Duruma göre de doğa rüzgarı da çıkabilirsin. Haberin olsun. Atlantis kargısı yerine.
Her atışta bir leş. Artık elimdesin.
Ölür bu arada. Eğer Tigreal önüne geçmezse.
Her atışta,
Tamamdır kral, anladıysan sıkıntı yok.
Bir kule yıktı.
her atışta bir leş.
Özür dilerim.
<clears throat> Sen de cansın kral.
Gözüm hedefte.
Alırız orada aslında ya.
Toplan! Savaş büyüsü beklemede.
Tamam oğlum, on saniye kadar zaten anca Lord'un canı azalır. Gir.
Her atışta bir leş.
Savaş büyüsü beklemede.
İstediğin kadar kaç, yine de öleceksin.
Bir düşmanı katlettin.
Nice oğlum.
Her atışta bir leş.
Takım arkadaşın katledildi.
İyi deneme.
Düşman kana doymuyor. Düşman katledildi. Bir düşmanı katletti.
Ama ben uyarmıştım.
Düşman lordu katletti. Kuleniz saldırı altında.
Şu kodumun olanını var ya.
Bundan kaçamaz.
Kuleniz yıkıldı.
Kaç elden beri diyorum ki banlayın, banlayın, banlayın. Hala banlayacaklar ya.
Her atışta,
Yo yo alırız.
Kuleniz saldırı altında.
Ben de Lesley varken salmam ben bu oyunu. Evet. Bitmeyeni bekliyorum şu an. Bitmeyeni çıktıktan sonra bunlar mokoko olur.
her atışta bir leş.
Ha, tamam, çok güzel. Bana bir de doğa rüzgarı versene, garanti oynayacağım.
Iskaladığım her mermi benim kusurum ve ben kusursuzum.
Öylesine kondiklediğime de
Her atışta bir leş.
yat bakayım aşağıya. Ya oğlum, içimde bir şeyler geziyor sanki ya benim. Niye son mermide V basıyorsun derken?
İstediğin kadar kaç, yine de öleceksin.
Rank ne? Yüce Mistik. Ç- El, Çar'ın elosu Mistik Zafer de benim elom Yüce Mistik dostum.
Her atışta bir leş.
Sıçtık. İyi, Allah'tan ben ölmedim. Neye W basıyorsun anlamadım.
Bang!
Ulti hazır değil.
Her şeyin başladığı ve bittiği yer burası demek.
Teşekkürler.
Ulti değil mi diyorsun? Ulti değilken mi diyorsun? Yukarıya gitmemiz lazım.
Yine nereye kayboldu bu hali?
Buraya bir görüş attık.
Boyundan büyük dertler açıyor başım.
Kuleniz saldırı altında.
Ulti hazır değil. Her atışta bir leş.
Oğlum ben sanki bir şeyler geliyor, içime giriyor ya.
Ulti hazır değil.
Ben mi
Hedef hareket halinde.
kafayı yedim?
Her atışta bir leş.
Ulti hazır değil.
Uf, çok güzel hasarım çıkıyor.
İstediğin kadar kaç, yine de öleceksin. Her atışta bir leş.
Kana susamış.
Menzilimden kimse kaçamaz.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
İkide iki.
Baksana oğlum hasara. Bak şimdi.
Düşman ikide iki attı.
Puh.
Biraz can yakalım.
Üçte üç.
Artık elimdesin.
Kuleniz yıkıldı.
Şunu oğlum banlanması lazım ya.
Kuleniz saldırı altında.
Çok.
Beni
Aha.
Takımın
Bay Johnson
tanıyanlar şimdi
bir kule yıktı.
on bir tane konfeti geldi. Fenerbahçe çalışmadı mı, bana mı öyle geldi? Bu Fener niye hep bozuk lan? Sabahtan beri. Bay Johnson takip için konfeti için çıkıyorum kardeşim.
Odaklan.
Kesene bereket.
Biraz daha yaklaş.
Çalışmadı değil mi? Bozuk. Allah. Dur dur. Bir saniye.
Geri çekil.
Her atışta
Düşman katledildi.
Niye çalışmadı lan? Çalışması lazım.
beni tanıyanlar şimdi bilir. Selena. Her atışta
Katledildi.
Yapan şey sadakatim oldu.
Bu Fener geçen de çalışmadı ha. Galatasaray Beşiktaş'ta hiçbirinde sıkıntı yok.
Yine nereye kayboldu bu hali?
Ulti hazır değil.
Boyundan büyük dertler açıyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya yeter ya.
Rakipsiz.
Gel lan buraya.
Her atışta bir leş.
Ulti hazır değil.
Odak.
Aa!
Ölüm.
on bir oğlum.
Düşman ikide iki attı.
Bir dakika beklesene. Bir atma. Bir dakika. Bir şeye bakacağım ya. Bu niye çalışmıyor ya? Dur bakayım. Kere oynasana. Kere sevmiyorum ya.
Düşman seri katile bağladı.
Kere yerine bence şey daha güzel. Lesley daha güzel.
Yeni bir yol başlıyor.
Kral.
Gözüm hedefte.
Bu oyun bizim ya. Şu yüklesin de bir bakayım ona. Anını satayım.
Geri çekil. Toplan.
Yapma lan.
Geri çekil.
Bundan kaçamazsın. Hedef hareket halinde.
Ay ağzına sıçayım ya.
Kuleniz saldırı altında.
Ay ağzına sıçayım ya.
Düşman kendini aştı. Düşman kana doymuyor.
Allah verdik oyunu.
Düşman ikide iki attı.
G G.
Buraya kadar.
Tamam, bunu yaptık baba. Yüklensin şu bakayım.
Kuleniz yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında.
Aşkınla coşkunla sen çok yaşa.
Kuleniz yıkıldı.
<clears throat>
Üst kuleniz saldırı altında.
Tamam, yüklendi. Save dedik. Fenerbahçe.
Üstünüz saldırı altında. Toplan! Saldır!
Konfeti.
Kuleniz
Save.
Planım değişmedi.
yıkıldı. Düşman katledildi.
Şimdi tekrar dene bakayım bir kral. Şu an olması lazım ya. Şimdi daha yeni yaptım, ayarladım. dokuz dört on üç olması lazım lan Fener'in.
Geri çekil.
Şu an olması lazım.
Geri çekil.
Hedef sana kitlenince ölüm seni kucaklar.
Geri çekil.
Aşkınla coşkunla sen çok yaşa.
Kuleniz saldırı altında.
Her atışta bir leş.
Oraya bir gidersek var ya.
Düşman seri katile bağladı.
Oyun bizim.
Bir düşmanı katlettin.
Artık elimdesin.
Saldır!
Ben oraya bir yetişirsem.
Ulti hazır değil.
Hazır değil.
Ulti hazır değil. Ulti kullanıma hazır. Kuleniz yıkıldı.
Her atışta bir leş. Düşman menzilde, sen de öylesin.
Toplan! Geri çekil. Toplan!
Ne aç bir kurdum ne de kurbanlık koyun.
Ağzına sıçayım.
Odaklan.
Bir düşmanı katlettin.
Bu iş görür.
Toplan!
Her atışta bir leş.
Toplan!
Nolan nerede bu arada?
Her atışta bir leş.
Ulti hazır değil. Saldır! Toplan!
Her atışta bir leş.
Düşman lordu katletti. Düşman katledildi. Buraya kadar.
Ulti hazır değil.
Seri katil. İkide iki.
Odaklan.
Güzel.
Harika oyun.
Yayından mı attı az önce? Şu Fenerbahçe düzeldi mi ya?
Her atışta bir leş. Her atışta bir leş. Odaklan. Her atışta bir leş.
Fener düzelmiştir umarım.
Be bundan kaçamazsın.
Ulti hazır değil.
Iskaladığım her mermi benim kusurum. Ve ben kusursuzum.
Tank yaşım kendini ölümsüz sanıyor.
Geri çekil.
Ya Lesley'e gel. Lesley'e doğru geri basmıyor da ne bileyim artık.
Toplan buraya kadar.
Her atışta bir leş.
İki de iki. Düşman katledildi.
Argus gidiyor.
Saldır. Tamam.
Her şeyin başladığı ve bittiği yer burası demek. Artık elimdesin.
Biliyorum kral. Q basıldığını zaten ulti de. Gerek yoktu orada. Oğlum adama ayıp oldu ya.
Her atışta bir leş.
O kadar konfeti attı, Fenerbahçe çalışmadı.
Her atışta bir leş. Her atışta bir leş.
Yalnız Argus çok şey oynuyor ya. Sen söyle. Yavşakça oynuyor.
Biraz can yakalım.
Toplan. Takımın bir kule yıktı.
Her atışta bir leş.
Takım arkadaşın geri çekil. Ulti hazır değil. Geri çekil. Ulti hazır değil. Saldır. Toplan.
Ne aç bir kurdum ne de kurbanlık koyun.
Takım arkadaşın katledildi.
Her atışta bir leş.
Rakipsiz.
Bu canını yakmış olmalı.
Geri çekil. Toplan.
Şu Argus'u biri tutsun ya.
Toplan.
Beni ben yapan şey sadakatim oldu.
Geri çekil. Toplan. Saldır.
Sıçtı bu bu arada.
Üstünüz saldırı altında.
Her atışta bir leş.
Toplan. Efsanevi. Üstünüz saldırı altında.
Allah'ım çıldıracağım. Tek hasar bende var ya.
Lord'a saldır. Lord'a saldır. Takım arkadaşın katledildi.
Iskaladığım her mermi benim kusurum ve ben kusursuzum.
Düşman Lord'u katletti.
Ben istediğim kadar adam kesin fark etmiyor ki. Ay, ay.
Her atışta bir leş. Hedef hareket halinde.
Ne olacak bu işin sonu?
Tamam. Geri çekil.
Gözüm hedefte.
Jungle Martis.
Toplan!
Her atışta bir leş. Biraz daha yaklaş.
Üst kuleniz saldırı altında.
Abi ya. Çok kötüler ya. Vallahi çok kötüler. Baksana tiplere baba.
Bozgun.
Ben iki gündür anlamadım. İki gündür çok saçma sapan takım atıyor abi. Bak tiplere bak. Allah aşkına şundan tiplere bak lan. Ben ne yapayım ki abi bunlara ya? Vallahi yazık günah ya.